Biz neredeyiz?
Nesin'deyiz.
Nesin'deyiz. Nesin Vlog 3. Merhaba. Nesin'i özlemişim. Nesin'i özlemişim. Artık yaş aldığımız için avukatımla beraber kahve içiyoruz. Şirince sokaklarında turlamaca.
Girdi. Ben buraya ne attıysam girdi ve hepsi gerçek oldu. Bilginiz olsun, yaklaşık 5 yıl.
Dur. Vlog. Biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Allah'ım. Kız biz malzeme almaya görevlendirildik ama şurada bir yerde. Ay.
Your library. Educate library. Educate'ti değil mi?
Bugün ne duydum? Vlogum izlenmiş.
O yüzden biraz daha vloglamacı.
Vlogumu izleyenler köye gelmiş. Bunu Barbara ablaya söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Kayseri'ye geldik bu arada. Kayseri'ye bayağıdır gelmiyorum. 1,5 yıldır. Kayser gelişmiş.
Evet, değişmiş.
Çok güzel olmuş. Önceki halinden sonra bayağı güzel olmuş.
Aa, sen yazın da görmedin.
Aha, ben geçen şeyde gördüm en son ya.
Onlar kullanıyordur ya. Kim bilir?
Ya su 15 lira Allah'ını seversen ya.
Çalışkan öğrenciler.
Odada çok sıkıldım. Köyde mi?
Evet, odada oturuyor. Çok da dürüst bir çocuk.
Dev uyanıyor.
Kurban olurum size ona.
Nure mi?
Merhaba da.
Rezil oldu.
Önem, ne yapıyoruz şu an?
Çay içiyorum. Yeşil çay.
Artık metanet artık. Çay. Çay. Nesin'in çayı çok güzel. Çay.
Blok mu?
Neredeyiz? Neredeyiz şu an?
Merhaba.
NMK. Aynen, Ömer nerede onu arıyoruz. Bunlar, Evet.
YouTube kanalı mı?
Bunlar Önem'in en sevdiği şey öğrencileri.
Görev öğrencilerim.
Görev öğrencileri. Burada diğer öğrenciler var. Merhaba yapan.
Merhaba. Aile sigara içtiğini görecek.
Çok çok resmi yapıyorlar.
Ama bak, ben sana diyorum ki özellikle dedim ki
Biri nereden getirdi? Biri nereden getirdi?
Biri tanımladık. Biri biz bu kümeyi bir olarak tanımladık.
Selam. İşkolik. Ama Bora'yı iş yaparken gördük diye.
İlk defa.
Merhaba. Öncelikle çok fazla karanlık değildir umarım. Ki karanlık gibi duruyor ama koğuşun ışığı bu kadar. Koğuşta çekiyorum bu videoyu <laughs> çünkü sadece koğuşta yalnız kalabiliyoruz şu an. Köy yine kalabalık bence. Bayağı öğrenci var. Lise grupları var. Okula gelen ortaokul grupları var. Biraz şeyden bahsetmek istedim. Şimdi önceki iki videomda aslında biraz Nesin'de günlük yaşam gibi, öğrenci olarak bir gün ve gönüllü olarak bir gün gibi iki video çekmiştim. Aslında onlar o amaçla çekmemiştim. Yani Nesin'deki yaşantıyı göstermek için çekmiştim ama tam olarak Nesin'in havasını tam olarak yansıtabildiğini düşünmüyorum. İlk videomda biraz daha neşeli bir şekilde öğrencilik tarafını göstermiştim. İkinci videoda da biraz yine <laughs> neşeli bir şekilde fiziksel gönüllü olmanın bazı kısımlarını göstermiştim. Bu videoda biraz daha Nesin'in kültürünü çekmeye çalışıyorum. Nesin'de olmanın neler kazandırabileceğini, neler yaratabileceğini. Çünkü diğerleri full eğlence olarak geçmişti ve aslında tam olarak ya okey, Nesin'i merak eden biri olarak Nesin hakkında bilgi ediniyorsun. Nesin'in günlük yaşamını görüyorsun, işte nasıl işlediğini görüyorsun, neler yapıldığını görüyorsun. Ama tam olarak o havayı yaşamış kadar alamıyorsun videolarda, ilk iki videoda en azından. Bu videoda biraz daha onu yani bizim gözümüzden yaşatmaya çalışıyorum. Çünkü Nesin çok bakış açını değiştiren bir yer. Yani ben Nesin'e ilk geldiğimde, ilk videomdan son videomda aramdaki fark bence biraz yine belli.
İlk videoda daha farklı bir kişiliktim. Özellikle ilk video biraz daha Nesin'in çocuksu ruhunu gösteriyor gibi. Yani biraz daha çocuk neşesi, çocuk esprileri, çocuk şakaları, o hani rahatlık, gevşeklik falan var videoda zaten. Hareketlerimizden falan belli. İkinci videoda biraz daha Nesin'de büyümek gibi adlandırılabilir. Yani üniversiteye geçiş, o olgun olmak değil de hani küçüklükle böyle ergenlikle o büyüme arasındaki bir yol gibi, yani Nesin'de büyümek. Tam temiz bir anlatma, Nesin'de büyümeye çalışmak gibiydi. Ve üçüncü videoda, şu anki videoda aslında Nesine daha farklı bir bakış açısıyla, Nesin'in kazandırdıklarını daha görebileceğim bir açıyla bakıyorum. Yani buranın çok farklı bir kültürü var ve çok hoş bir kültürü var aslında. Yani çok sevdiğim bir kültürü var. Burada çok farklı yerlerden insanlar geliyor. Yani Türkiye'nin dört bir yanından insanlar geliyor ve hepsinin farklı görüşleri, farklı yaşam tarzları, işte farklı kişilikleri, ruhları oluyor. Ve çok ansızın bir anda sen yemekhanede yemeğini aldıktan sonra boş diye oturduğun bir masada bu insanlarla sohbet etme fırsatı buluyorsun. Ve aslında güzel olan ve seni değiştiren yerler orası oluyor. Bugün biriyle konuştuk, bir öğrenciyle. Onunla video çekmedim sanırım daha. Ama çekmek istiyorum eğer yakalarsam. Bu öğrenci benim daha önceden attığım videoları görmüş. Nesin hakkında oralardan bilgi edinmeye çalışmış falan Nesin'i araştırırken. Onları falan da izlemiş. İşte geçen karşılaşınca şey dedi, sen vlog çeken kız değil misin, o abla değil misin falan diye. Sonra onunla bugün öğle yemeğinde oturma fırsatımız oldu ve o da tam olarak aslında benim anlatmak istediğim ve videolarda çok fazla anlaşılmayan şeyi söyledi. Dedi ki ben bir görüş savunuyorum ve bu görüşün zıttının bir şey olduğunu düşünüyorum ama aslında Nesin'deki insanlarla o görüş hakkında konuşurken çok daha başka bir şey olduğunu öğreniyorum. Bana bunu gösteriyorlar. Aslında tam olarak böyle ifade edilebilir. Çok güzel bir ifade şekliydi. Yani senin hiç göremediğin açılarda şeyler oluyor ve onları gösteriyorlar sana. Burada onlara bakmaya, bardağın <laughs> farklı bir tarafından bakmayı öğreniyorsun biraz. Ve hani aynı zamanda şey kültürünü de çok yakalatıyor sana. Yani senin yemekhaneye götürmeyip istasyonda bıraktığın bir bardağın işleyişte neler değiştirdiğini görebilmek sana biraz sorumluluk bilinci kazandırıyor. Yani normalde olsa o bardağı orada götürmemen seni bağlamaz. Biri alır falan diye düşünürsün. Ama mesela ben fiziksel olarak, görünüm olarak geldiğimde o öğrenciyken bırakılan bir bardağın fizikselken ne kadar etki edebildiğini görmüştüm.
Ve hani şeydim böyle, her şeyi götürmem lazım falandım artık böyle. Hani her şeyi mutfağa götürmem lazım, her şeyi yerine koymamız lazım falan diye. Birazdan anlamlandırmaya çalışıyorsun. Anlamlandırmaya başlıyorsun, çalışıyorsun da değil. Şimdi bu sene geldiğimde mesela o geçen senelerdeki kadar eğlence tabii ki olsa da Nesin'in bu değerli kültürünün farkında olmak güzel hissettiriyor. Yani olabildiğince insanlarla konuşmaya çalışıyorum. Olabildiğince öğrencilerle sohbet etmeye çalışıyorum. Hocalarla sohbet etmeye çalışıyorum. Gönüllülerle sohbet etmeye çalışıyorum. Çünkü hani bu kadar farklı kültürden, bu kadar farklı yapıdan insanlar başka bir yerde bir araya gelmezler. Hani gelemezler. Böyle seçerek toplamaya çalışsan da çok zor ve burada o kendiliğinden var oluyor ve böyle devam ediyor. Ve hani çok güzel oluyor ya. Böyle bir masada oturuyorsun. İşte biri diyor ki mesela bugün öğle yemeğinde yine şans eseri oturduğumuz bir masada biri işte Belçika'da okuyormuş. Matematik okuyordu sanırım doğru hatırlıyorsam. İşte diğeri lise öğrencisi. İşte başka biri yine üniversite okuyor farklı bir yerden falan. Yani çok farklı insanlar var. Biri işte doktora yapıyor falan böyle. Ve onlarla sohbet etmek çok güzel bir şey ya. Çok gerçekten Nesin'in kıymetini bir kez daha anlıyorum. Öyle ortamlardayken. Öyle değerli zaman geçirirken falan. Nesin'de hayat erken başlıyor. Sabah öğrenciler kahvaltıyla başlıyorlar. Ben mesela şu an <laughs> kahvaltıya pek yetişemiyorum. Uyku düzenim biraz şaştığı için tam böyle kahvaltı bittiğinde falan uyanıyorum. İşte duş al, hazırlan falan. Öğle yemeğine falan yetişiyorum. İşte derslere giriyorlar kahvaltının ardından. Öğle yemeğine kadar dersler oluyor. 4 derse giriyorlar doğru hatırlıyorsam. Öyle olması lazım. Ali Hoca'nın programı var. Mustafa Hoca'nın programı var. Haluk Hoca'nın programı var şu an. Onların asistanları var. Onlar derslere giriyorlar. Onlar ilgileniyorlar. Bayağı Gülsüm Hoca var, Fırat Hoca var. Bayağı hoca var şu an köyde. Bir de şeyler var. Ortaokul öğrencileri kendi hocalarıyla beraber kampa gelmişler dönemsel. Onlar var. 2 gün 3 günlük geliyorlar. Kahvaltıdan sonra derslere giriyorlar. 4 saat kadar ders aldıktan sonra öğle yemeği geliyor. Öğle yemeğinden sonra bazı öğrencilerin görev grupları oluyor. Bu öğrenciler köyün işleyişine yardım etmek ve bu bilinci kazanmak için belli işlere gidiyorlar. Mesela öğle bulaşığı olabilir, çöp toplama olabilir, derslik temizliği olabilir. Bu tarz görevler yapıyorlar. Sonrasında biraz boş zamanları oluyor. Bu boş zamanlarda Şirince'ye inebiliyorlar. Şirince'de Müştüyan'da <laughs> kahve içebiliyorlar. Ya da işte yemekhanede, Volkepçe'de çay içebilirler, bir şeyler yapabilirler arkadaşlarıyla. Bazıları uyuyorlar, bazıları ders çalışıyorlar. Sohbet ediyorlar falan. Öğle arasından sonra tekrar dersleri var. Sanırım bir derse girdikten sonra kek molası olması lazım. Bir ya da iki derse girdikten sonra kek molası olması lazım. Kek molası biraz daha uzun, 20 dakika ya da 15 dakika. Kek saati. Kek çıkıyor fırından. Kadir Usta bize kek yapıyor. Kekleri çok güzel.
<laughs> O kek saatinde tekrardan kek, çay, kahve falan alarak böyle yine bir sohbet ortamı oluyor. Bol kepçe kalabalıklaşıyor falan böyle. Tekrar derse giriyorlar oradan çocuklar. Bir ya da iki ders aldıktan sonra akşam yemeği saati geliyor. Dersler bitiyor. Dersler bittikten sonra biraz küçük bir boşluk oluyor sanırım. Ondan sonra akşam yemeğine giriyorlar bazı programlarda. Bazı programlarda direkt giriyorlar yemeğe. Direkt yemek saati denk geliyor. 7.30 muydu? 7 ya da 7.30'da olması lazım yemeğinde. Yemek saatinden sonra bazı öğrencilerin düşünme saati oluyor. Bazı öğrenciler de serbest oluyorlar. Bu öğrencilerden işte düşünme saati olanlar kütüphanede bir saat boyunca bir şey seçip onunla uğraşıyorlar. Odaklarını oraya vermeye çalışıyorlar. Serbest olan öğrenciler de çoğu <laughs> genelde ders çalışıyor. Çünkü programlar çok yoğun oluyor. Ben öğrenciyken hatırlıyorum, Mustafa Hoca'nın programına gelmiştim. Ve hani <laughs> ona yetişebilmek için sürekli ders çıkışı böyle 11'e kadar falan böyle hocanın kitabından konu çalışıyorduk yetişmek için. Böyle çok zorlanıyorduk falan böyle ya yarın bir şey sorarsa ve yapamazsak falan diye. Çoğu ders çalışıyor. Çoğu soru çözüyor. Mesela Önem'in öğrencilerinden, görev grubu öğrencilerinden karşılaştık biraz önce. Saat şimdi 11 olmak üzere ve kütüphaneden yeni 11 oldu, 11.30 olmak üzere ve yeni çıkmışlar kütüphaneden, böyle koğuşlarına gidiyorlar yat saati geldiği için falan. Hani çok güzel böyle görmek çalışan insanlar. Burada ders çalışasım geliyor. Ve vizelerden yeni çıktım. Hani ona rağmen ders çalışasım geliyor burada. İşte yemekten sonra ders çalışıyorlar. Bazıları sohbet ediyor. Kütüphanede çalışan var, bol kepçede çalışan var, ciddi ders çalışan var. Ciddinin tahtasında ders anlatan öğrenciler var. Bazı yerleri koyacağım dersten alabildiğim kesitleri. Ali Hoca'nın sınıfında çekime girmiştim. Çekimdeyken, çekimin arasında Ali Hoca araya çıktığında öğrenciler soru tartışıyorlardı. Onu çekmeye çalıştım mesela. Onlar çok güzel. Akşam saat işte 11.30 gibi koğuşlara giriyor öğrenciler. Lise grupları, ortaokul grupları. Koğuş kontrolü, ya koğuş ablaları koğuşlara gidiyor, abileri ablaları. Öğrencileriyle bir sıkıntıları var mı, iyiler mi, herkes koğuşunda mı diye kontrol ediyorlar. Sonra da Nesinde köy gece bitiyor gibi. <laughs> Yani en azından öğrenciler için uyku saati oluyor. Sabah tekrardan erken bir şekilde başlıyorlar. Ya bu kız Nesin yolunda bile çalışıyor. Şirince'de çalışıyor. Köyde çalışıyor. Boş bıraktığım her saniye elinde laptopuyla dilekçe yazıyor. Aa, araba. Oha, Tesla'nın burada ne işi var?
Ama çok güzel
Biz yine neredeyiz?
Bir şey söyleyeceğim. O kadar kırmızı duruyor ki yüzüm.
Evet, allık körlüğü.
Alık körlüğü. Hiç beğenmiyorsun da beni.
<laughs> Allık körlüğü. Çok garip bir an yaşıyorum. Burası ilk vlogda yemek yediğimiz börekçi ve kapanmış. Yani eczaneye uğramak için geldim. Bir öğrenciyi hastaneye getirdik. Kuduz aşısının 3. dozu varmış, onu yaptırmaya. Ben de grip oldum. Klasik Nesin şeyi. Nesin'e ne zaman gelsem grip oluyorum. Ya da üşütüyorum ya da hasta oluyorum. Şimdi salgına yakalanmışım. Ondan sonra eczaneye geldik. Ve ilk vlogda yemek yediğimiz yerin yanı. Ve çok nostaljik oldum. Sakın çizme bilgisayarına.
O yüzden bu haller.
Ne yapıyorsun şu an?
Şu an Türk kahvesi yapıyorum.
Bizim öğrencilerimiz bu kadar hamarat işte.
Ya işte.
Bursalısın ama.
Bursalıyız ama yani elimizde iş görüyor.
Ne zaman vlog çeksem hep bir yerlerde bir şeyleri çekmeyi unutuyorum. Şimdi eşyalarımı şeye götürüyorum, koğuşa. Bırakacağım. Bugün günlerden ne? Cumartesi. Yarın pazar. Yarın gidiyorum. Kalsam mı diye düşünmedim değil. Çünkü Nesin'i çok seviyorum ama derslerde boşlanıyor artık. Yani bir hafta ektim zaten. Bugün hava çok güzel. Ve biz Selçuk'a ineceğiz.
Yine o gün geldi.
İnsan kadar düşünemiyor.
Gelince Selçuk'a toz topladım.
Sadece hızlı veri işleyebiliyor. Bu yüzden hani çok bir etkisi olmayacak.
Bakın işte aynı şeyi ta bak başından söyledi.
Nitelikli sohbetler.
75'te hocamız bize veri veriyorsun, o işliyor diyordu.
İki tane amcayla yapay zeka ve günümüz.
Kartları işliyorlar. Kart tedarik ediyorlar. O kadar
Adlı konuşma.
Şirince'nin otostopu bile kaliteli.
yavaş yani. Sonra ilerlediler.
Böyle işte.
Tabii.
Neyse.
Ya şu anda çok bir farkı yok. Mesela bir matematik sorusu sorduğunuzda size cevap veremiyor.
He.
Düşünemiyor.
Ama veriler eksik o zaman.
Kendisinden bir arabaların hepsini sürdüm ben o Toyota işlettiğimde. Hiçbiri o
Selam. Biz matchleştik kombin olarak. Bu kahverengi, ben bordo. Aynı ceketler, aynı kombin. Ve manzara izliyoruz. Overthink saatimiz geldi. Ve köy bomboş. Herkes gitti, öğrenciler. Öğrencileri özleyeceğim. Yeni öğrenciler gelene kadar.
Uykum geliyor. Uykum geliyor. İnşallah unutursun, unutursun sen de.
Nesin Matematik Köyü 2025'in son programından bir veda gelecek.
Şarkısı budur. Aa ya da bu. Nakaratına geliyorum hemen.
Hepsinin bana uyması normal değil mi? Türkçe pop'un yarısı aşk şarkısı.
Dur dur.
8.45'te mi dedin?
Evet, ya 8.30'da var, 6.45'te var. Bence 6.45'tekine bineyim garanti.
Şu an şeydeyim. Neredeyim? İzban'la Alsancak'a geldim. Alsancak'ta Fahrettin Altay yönüne tramvayla Atatürk Spa son durağındayım. Burada eşyalarımla önceki vloglarımdan tanıdığınız süper iki insanı göreceğiz. Nostalji olacak. Birini ilk vlogda gördük en son. Diğerine her vlogumda var. Evet. Tanıdık bir isim olacak. Onunla buluşacağız. Size sürpriz yapacağız şimdi. Şu arada görüyorum şu an ben. Siz şimdi göreceksiniz. Tabii.
Mama mama kuru fasulye nerede? Ben bilmiyorum.
İlayda bir selam ver.
Allah'ım yarabbim aynı ya. Yaş değişmiş, iş değişmemiş.
Bir yorum yap. Yorum yap.
Hala aynı bok.
Yorum yap. Bu sefer Şirince'de değiliz. Evet.
Şu an kendimi çok kötü
İlayda artık benimle gelmiyor Şirince'ye. Beni satmış.
orada ışıklar vardır ya. Şu an kötü bir restorana gidip de tadım yapacakmışım gibi hissediyorum. Bu kamerayı açtım. Allah kahretsin.
Boyun ipin nerede Efe?
Ha?
İpin nerede?
Aa, onu bıraktım, onu geçtim.
Biz böyle arkadaşlarla ne yaptık biliyor musunuz? Bir tane kafeye girdik. Abi dedik biz tanını...
Aa, bizim bu caddede fotoğrafımız var.
Hayır değil. Yok.
Evet.
Hayır yok.
Tabelalar asılıydı sağ taraf.
Bağırmasana gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Desibeli de yüksek bunun.
Tamam ya. Arka caddedeki kafenin, bak kafenin.
Burada fotoğraf çektirmedik. Lan sen mi daha iyi bileceksin, biz mi daha iyi bileceğiz?
Bekle. Bekle, fotoğrafları açacağım. Sen yoksun fotoğraflarda, varsın. Arka caddede tabelalar vardı.
Yoksun be. Gerizekalıya bak ya.
İzmir yazısı falan var. Nereye geldik? Tanımıyorum.
Ona soracağım.
Nereye geldik?
Bunun baştayız. Ama sen daha iyi bilirsin burayı.
<laughs> Sen anlat dedi ya.
Şu an benim sahafımın karşısındaki Laş Kafe'deyiz arkadaşlar. Ve çok sıkıntılı durumlar yaşıyorum şu an. Belki dayak yiyebilirim, belki ölebilirim. Belki hayatta kalabilirim ve hayatta kalmak hiç istemiyorum şu an.
Ağlayacak.
İzmir otogarından nefret ediyorum. Kesinlikle Esenler bunun yanında mükemmel bir şey kalıyor. Ya dünyanın en karışık otogarı. Gelen yolcu giden yolcu farklı kaos. Ortalık karışık. İnsanlar korkunç. Çok korkunç bir yer. Kaç kere geldim hepsinde aynı. Şimdi otobüsüme 5 dakika var. Ucu ucuna yetiştim bu arada. İlayda bana yarım saate falan gidersin dedi. Bir saate geldim. Hatta bir saat bir tık geçti. Ama İlayda'dan kaynaklı ya da yoldan kaynaklı değil ya. Çok fazla aktarma vardı. Şu 4 bu değil bu. Ve en arkadayım çünkü orası kalmış.